Herkese selam gençler. Ee, Witcher üç Wild Hunt'ın on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. En son bu bebek canavara dönmüştü. O boss fight'ın ortasında kalmıştık. Şimdi o boss fight'ı devam ediyoruz. Bakalım söyleyecek misiniz? Çok iğrenç bir bebek. Hadi bakalım canavar bebek. Allah cezanı vermesin. Çok güçlü ya.
What? Lost your nerve?
Allah belanı vermesin. Çok güçlü bir şey bu ya. Çok güçlü bir şey bu ya. Canı çok yavaş gidiyor. Allah belanı vermesin ya. Çok güçlü, çok güçlü. Çok güçlü bir şey bu, geber ya.
Just wonderful.
Allah cezanızı vermesin. Geliyorlar. Allah Allah. Bunlar nereden çıktı ya? Onu zor gebertiyorum. Bir de bunlar çıktı başıma. Geber ya. Çok güçlü bir şey bu.
Damn it.
Geber geber. Abi ne zor bir şey bu ya. Öldü sonunda, şükürler olsun. <laughs> Zavallı şey, bebekti bu. Bunu ne hale getirdi bu? Ne getirdi bunu bu hale ya? Çocuğunu falan öldürmedim, canavar öldürdüm. Biliyorsun mecburdum ben buna. Koca göbek, senin de dişini patlatmışım galiba. Dişi patlamış bunun ya. Sakalını kes ya, böyle şey yapacağını. Ee, özür dilerim.
Forgive me, it couldn't Be avoided. I truly am sorry.
Çok özür dilerim.
Yeah, sure. Like hell you're sorry.
Bak ağzını topla ha. Senin ağzını verirsin.
Calm down. Go home. And a bit of luck, I'll be back soon with news of your family.
Adamlık ettik, özür diledik filan. Allah belanı vermesin. Ben senin aileni bulmak için yapıyorum bunları ya.
What? What will you do with that blood?
Ne yapacağım?
Me? Nothing.
Sana ne yapacağım?
Just hope the Peller knows what to do with it. Go home. I'll come see you once I know something.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şunlar ne? Şu ne ya? Bunu al şunu. Şunu al. Şimdi ne yapacağım? Ee, konuşacağım adamla. Tam konuşayım. Bir meditasyon yapayım konuşayım. Meditasyon yapınca bunun canı doluyor. Bir de gündüz olsun. Yani gece gece hiç çekilmiyor ya. Yağmur falan hiç, hiç, hiç olmuyor yani. Hiç olmuyor. Ya, o olmuyor yani. O, olsaydı oluyor derdim. Ama gerçekten olmuyor yani. O, o, olmadıkça olmuyor. Yani zorla güzellik de olmaz yani biliyorsunuz. Zorla güzellik ol, ol, olmuyor, olmuyor yani.
Giddy up.
Anladınız mı? Ol, olmuyor.
Lifeless, move it.
Koş. Küçük at. Wild Hunt koş.
Let's go.
Peler de şu yaşlı adam ya. Şu keçisi olan. Prenses keçisi vardı ya. Keçi. Keçiydi. Gerçekten keçiydi. Keçiyi ayıdan korudum. Bir oya onu, onu yapmadım kalmıştı ya. Onu ne yapmadım? Niye böyle yapıyorsun? Onu, onu yapmamıştım yani. Acıyın bana. A- acı, acımayın. Acı, acıyın. Acı, acımayın.
Where against the dogs?
Ne uzunmuş ya bu yolda. Yoruldu zavallı atçık.
Not looking good.
Küçük at, minik at. Nerede lan bunun evi? Nerede yaşıyor ya bu? Tenha yerlerde ne yapıyor ya bu yaşlı adam? Yaşlı başlı adam bu ya.
Slowly.
Yaşlı başlı adamın ne işi olur ya? Merhaba.
White wolf, wise wolf. What is it the wolf needs?
Ee, neye, neye mi ihtiyacın var? Ee, tabii ki e, al Botchling e, kanı.
Got the botchling's blood. Know what to do, how to find Anna and Tamara.
Blood, blood, blood. The Peller knows, knows the ritual, ritual to summon the spirits.
Ne yapacaksın lan kanla?
The Peller will take the blood.
Ee, başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Can I help? Bring any other ingredients?
Ee, mesela e, kola, e, tavuk sandviçi, hmm, sarımsağın var.
Henbane, Jimson weed, pipe, and lungwort.
Soğan ister misin?
Ah, here's the lungwort.
Anlamıyorum. Ee, dilimizi konuşsana.
Why, Princess.
Shall provide. And a Pellar's always got hen's feet.
Konuşsana. Konuş.
But
Dilimizi konuş.
eau de vie. Fear that's all gone.
Konuşuyorsan arkadaşlar. Konuşun. Sen konuş.
Ah, there's some hooch left. Do just fine. So that's everything.
Zaten bir ayağın çukurda asmışın yedi tane tavuk bacağını boynuna. Kafayı da yemişsin.
So how will this ritual work?
A decoction the Pellar shall brew, and when midnight tolls, off we go to the sacred ground in the woods.
Nasıl çalışacak lan bu? Anlatıyor ama ben de okumuyorum. Okuyunca bir şeyler e, anlıyorum ama yani
We gonna need black candles.
Step onto the paths of blood night, standing upon bare ground facing the old gods.
e, hiç okuyacak havada değilim. Olsaydım söylerdim. Bak gerçekten söylerdim.
It's not unlike Forefathers' Eve.
Bak havam olsaydı havam olurdu.
All right, what then?
Havanın içinde oksijen vardır, karbondioksit vardır.
The Pellar shall summon the spiritling, the babe's ghost, and it shall be our guide.
Yüzde iki nitrojen vardır sanırım yani okuduğum kadarıyla. Bilmiyorum. Var mıdır?
And then, then you shall see something few these days witness.
Vardır. Dayı amma kafa ütüledin. Aa sekiz, sekiz tavuk bacağı. Ne yapıyorsun bunları sen? Pişirecek misin?
All right, let's see if these old rituals hold any sway in these foul times.
Çorbaya mı dökeceksin?
You wish to go right away?
Hadi yapalım işte. Ee, kaybedecek zaman yok.
Don't see any sense in waiting.
So shall it be.
Ee, evet hadi yapalım. Ailesini bulacağız.
The White Wolf must follow the Pellar. The Pellar will show the way.
We got a long way to go.
Pelar yolu gösterecekmiş.
Nay, it's not far. Through the village, then the wood, and there we will.
Diyor ki ormana yakın. Ne de koşuyor ha, benden de hızlı koşuyor.
All this the Baron's land?
Tis now, 'twere not before.
Tüm hızım bu yani benim.
So who'd it belong to?
To the Lord, Sarah, an evil man, vile, cared not a lick for common folk.
Nereye gidiyoruz abi ya? Beni tenha bir yerlere götürüyor. Bak amacını yavaş yavaş anlıyorum ha, neden? Ee, tenha yerlerde ev tutmuşum.
You all get together and drive him away?
Bak beni nereye götürüyor? Ben Witcher'ım ha.
When the Black Ones came, the Lord to the tower and fight vile fled.
Başka insanlara benzemem ha. Ben senin bildiğin Witcher'lardan değilim ha.
We they set the fields afire.
Ben haysiyetimle para kazanıyorum biliyor musun sen?
Great hunger descended on us all, while the Lord in abundance wallowed there in the tower of ice.
Bak bak nasıl da koşuyor. Nasıl da koşuyor. Nereye gidiyoruz lan? Korkmaya başladım ha.
The old gods in their arms.
Yağmur da başladı. Tövbe estağfurullah. Nereye gidiyoruz ya? Söylesene. Geberin emi ya. Ateş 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 ateş. Ha öldü mü? Öldü. Ay özür dilerim. Seni de azıcık yaktım ama bir şey olmaz. Yaşlı başlı adam. Bunların, bunların şeyini alalım.
Nilfgaardians hit you pretty hard.
Bu lazım oluyor ya.
It's rare the mighty concern themselves with the poor.
Lazım lazım. Bunlar hepsi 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 para bunlar. Hepsi hepsi para. Koş yaşlı adam koş.
Must follow.
Atla. Atlama. Koş ya. Hayır, çok çok uzun yürümedik mi biz ya? Çok uzun yürüdük.
Çok uzun yürüdük.
Nearly there, nearly there.
What is this place?
Bu mekan neresi ya?
Wolven Glade.
Nice name.
Wolven Glade neresi?
White Wolf should feel right at home.
The White Wolf. Aye, good balance, for terrible things happened here of yore. To this day, none dare mention the name aloud.
Bir şeyler olmuş. Berbat şeyler olmuş burada ya. Neler olmuş? Bismillah.
Here, the place.
Bismillah. Burası mekanmış. Ne mekanı? İçeceğiz mi abi? Ben içmiyorum.
What now?
Günah.
Light the fires.
Ateşleri yaktı. Ben mi yakayım? Neden? Ne, ateşe neden ihtiyacım?
The fires. Why do we need them?
To keep malicious forces at bay. You must watch they do not go out, or else it shall come.
Ne? Anlamadım. Sen anladın mı? Ben anlamadım.
What'll come?
Evil.
Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ne işin var lan evil'la filan, bismillahirrahmanirrahim. Ne yapacağız biz?
What about you? What'll you do?
Ne yapacaksın sen?
The Pellar must clear the stone, then draw the signs.
Ee, taşı temizleyecekmiş.
Then to the gods shall the Pellar pray, that no evil may take us.
Büyüler yapacakmış. Tanrılar Pelar'ın dualarını mı kabul edecek? Ne oluyor ya?
All right. No reason to dawdle.
Prepare and prepare well. Once the spirits appear, there'll be no recourse, no turning back.
Spirit ne? Apar ne? Pair.
Nothing like a little encouragement.
Little encouragement ne?
Light the fires.
Benim hiç İngilizcem yok.
The Pellar will treat that as his sign to begin.
Var da biraz anlıyorum da ya o kadar da değil yani. O kadar da değil. Biraz yani insaf eyle. Tamam yakayım da nasıl yakacağım? Atla lan şuraya. Tamam. Bunu yaktım. Şunu da yakayım. Şunu da yaktım.
Ready.
The fires, watch them.
Da.
Let nothing break the circle.
Hiçbir şeyin kırmasına izin verme şey dedi. Gece yarısı olmuş. Şarkı başladı. Ne yapıyorsun lan sen?
By the powers of earth and sky, by the world that was to be your home, I who have tasted your blood summon you to guide me.
Ben bu adamdan korkuyorum ya. Şarkı da çok korkunç. Konuşmayayım, dinleyin.
Come, blood unborn. Come, blood spurned.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Come, blood never named.
Ya Allah.
Hear me upon the paths.
Ya Allah, Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim.
Lead me along the trail of those bound to you by blood.
Ne oluyor lan? Oha.
Damn it. Supposed to keep the fires lit.
Bana saldırın lan, ateşlerime saldırma. Ateşlere saldırmayın. Ateşlere saldırmayın lan. Delikanlı olun lan artık.
Geber ya, yeter ulan ya.
I see the blood I see them bound. The blood calls.
Bismillah. Halloldu mu işin ya?
I'm leaving Philip. Tamara's coming with me. I see a face swollen, pulsing with blood. Blood!
Ay yak şunu, yak yak yak.
Dark upon a pale visage. A drop trickled over bright gold. I am a fist. I am dark in blood beneath a white nail.
Ne oluyor ya, çok zor.
I am a tear of blood. I see
Yak lan şunları.
I see them bound. Blood summons me. A thick flow upon skin, dark blood.
Allah'ım yarabbim ne zor bölüm ya.
I am the unnamed. I am blood immersed in blood.
Gelin lan buraya.
I, I am dead.
Allah'ım yarabbim ne zor bir şey ya bu. Allah'ım yarabbim çık lan şuraya. Yaptım yaptım ya.
Show me the blood that is your blood. Show me the blood that is lost.
Ne oluyor ya?
Blood summons me. Just a bit further, Mum. Hold on. Blood paints her face.
Bismillah. Allahu Ekber.
Thorny bough, snag her, stop her. I am a drop on a web.
Neler olacak?
Will Wojtek wait? Dark blood carries the question downriver.
Allahu Ekber.
Why do you seek the child of elder blood?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Nigh is the time of the white frost and white light, the time of madness and disdain.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
The world shall perish amidst ice and be reborn of elder blood, of a planted seed.
Korkuyorum lan, saçmalama ya. Videoyu beğendiyseniz hiç beğenecek yanı yok. Beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.
What can you possibly
Birbirinize iyi davranın. Hoşça kalın.
PlayStation.